Evet kıymetli arkadaşlar, kaymak öyle değil, böyle yapılır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 2 gün önce mayaladığımız sütten ve böyle bir tencereden bu kadar kaymak çıktı. Kaymak vallahi çok güzel, lezzetli de. Tam yağlı sütten yapıyorsunuz. Tam yağlı sütten. Yaklaşık olarak kaç litredir bu? Hemen hemen herhalde 2-3 litre falan vardır bu. Afiyet olsun bizlere efendim. Şöyle tadımlık. Gelo sanki va bizdana, va mîhana, va mangana li çiyayê me ve li arên me çêriyane, avar şîra jî top kirine. Eynî şîrê melmeket, eynî toyê melmeket çûye. To kaymaktır yani. Memleketin kaymağı gibi olmuş. Tabi bu yoğurdu da yayarsanız çok güzel yağ elde edersiniz. Bunu yayıkta yaydınız mı çok güzel yağı çıkar bunun. Nasıl mı? Göstereyim size. Başta sütünüzü mayalıyorsunuz, kaynatıyorsunuz, mayalıyorsunuz. Ondan sonra kime şöyle kaymağını alıyorsunuz. Tabi soğuttuktan sonra, maya tuttuktan sonra, 1-2 gün bekledikten sonra kaymağınızı alıyorsunuz. Kaymağınızı aldıktan sonra şunu yaya koyup yayıyorsunuz. Ondan sonra şöyle Ev tereyağını elde ediyorsunuz efendim. Beceri meselesi. Pratik beceri meselesi arkadaş. Yoksa herkes yapabilir. Yeter ki yapsın. Ama ben yapamam demeyin. Yaparsınız arkadaş. Kaymak, bal, ekmek. Ama tandır ekmeği ya da sac ekmeği olsaydı daha da lezzetli olurdu. Kaymağıyla balı yediniz mi? Sesiniz de güzelleşir arkadaşlar. Cildiniz de güzelleşir. Kendiniz de güzelleşirsiniz. Kaymak bal bizim memleketin efendim vazgeçilmez bir yiyeceğidir. Gerçekten. Hele hele ki kaymak, onun yanına da balı koydun mu oh ye keyfim ye. Peyniri bas küpeye, yoğurdu koy dübeye. Peyniri bas küpeye, yoğurdu koy dübeye. Gönlümü kaptırmışam Elazığlı dilbere. Gönlümü kaptırmışam Elazığlı dilbere. Çarkala yağı gelle, yağı kaymağı gelle. Çarkala yağı gele, yağı kaymağı gelle. Bal kaymağı yemeyen gör başına ne gele. Bal kaymağı yemeyen gör başına ne gele. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı beğenin. YouTube kanalımıza da abone olun. Abone sayımız arttıkça güzel güzel videolarımız gelecek. Güzel güzel içeriklerde üretmeye çalışacağız. Ki çalışıyoruz ama çok yoğunum. Şöyle böyle değil arkadaşlar. Hakikaten çok yoğunum ya. Gecem gündüzüm belli değil benim arkadaş. Yani ne yattığım belli ne kalktığım belli. O kadar yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Kendinize dua edin. <clears throat> Kendinize iyi bakın. <laughs> Kendinize dua edin diyorum. Tamam, dua edin. Bana da dua edin. Hem kendinize dua edin hem bana da dua edin. Yoğun bir tempo efendime söyleyeyim insanı gerçekten yoruyor. Yani yorulmamak elden değil. Gece gündüz bir bilgisayarın başındayım. Bir sokaklarda, bir caddelerdeyim. Ne bileyim yani arkadaş ya. Yani memleket demiş ya, memleket kazan ben kepçe. Dönüp dönüp caddeleri, sokakları, mahalleleri, efendime söyleyeyim semtleri, şehirleri dolaş, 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 dolaş.